Mustafa ile bu videoda mevsimleri tanıtacağız değil mi Mustafa?
Evet.
Peki Mustafa, yız, e, yılın en soğuk mevsimi hangisidir?
Kış.
Evet, kış mevsimi kar yağar, her yer soğuk olur, montlarımızı giyeriz, değil mi?
Çok soğuk olur.
Üşürüz, evet evet, sobalar yanar, doğalgazlar yanar, kaloriferler yanar. Onlarla ısınmaya çalışırız değil mi Mustafa?
Artık ne bulursak yakarız.
Evet, ne bulursak yakarız. Ee, kış mevsiminin de e, kendine has özellikleri var ama Mustafa, değil mi?
Evet.
Hangi aydan başlıyordu kış mevsimi? Aralık ayı. Aralık, Ocak, Şubat.
Evet.
üç ay kış mevsimini yaşıyoruz ve yılın ilk mevsimi olarak tanımlıyoruz bunu, değil mi Mustafa?
Evet.
Kışın da e, güzel meyveler, sebzeler yetişiyordu. Sağlıklı vitaminli meyveler yetişiyordu. Mesela ne yetişebilirdi kışın?
Ee, kışın mesela armut armut yetişir.
Armut olmaz çok fazla da.
Evet.
Elma olabilir, portakal olabilir.
Evet. Mandalina olabilir.
Evet, mandalina olabilir. Biz bunun çok suyunu sıkardık biliyorsun değil mi?
Evet, çok seviyorum ben.
Evet evet, o çok güzel oluyor ya vallahi, böyle sıkıp onun C vitamini açısından çok fazlaydı değil mi Mustafa?
Evet.
Başka eee, ne olabilir mesela? Sebzeler de o yetişiyordu. Brokoli yetişiyordu.
Evet.
Ne vardı başka, hatırladığın bir şey var mı?
Ee, evet.
Ispanak vardı.
Ispanak falan var.
Pırasa, lahana, değil mi?
Evet, pırasa, lahana,
Bunlar hep kış mevsiminin kendine özel şeyleriydi. Kışın soğuk oluyordu. Kartopu oynuyorduk. Kardan adam yapıyorduk. Hatta kardan adamda burnuna ne dikiyorduk?
havuç.
Havuç dikiyorduk. Evet. Biz seninle çok yapıyorduk değil mi Mustafa ondan? Ee, kış mevsimi böyle soğuk bir mevsim. Ama kıştan sonra hangi mevsim geliyordu Mustafa? Tahmin et.
Ee,
İlkbahar.
İlkbahar.
Evet, ilkbahar mevsimi geliyordu. İlkbahar mevsimi bize yazın habercisi. Yani ilkbaharda çiçekler açıyor.
Evet. İlkbaharı gördüğümüzde yazın geleceği yaklaşılır demek.
Evet, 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 evet Mustafa. İlkbahar ayları da hangisi biliyor musun? Mart, Nisan, Mayıs.
Ha,
Bunlar da ilkbahar ayları. Bunlarla beraber e, ilkbaharda e, sıcaklık kıştan çıktığımızdan dolayı artıyor. Bir on derece, on beş derece sıcaklık artıyor değil mi? Mesela ilkbaharda da ne olur? Tahmin et bakalım. Ne yapılabilir?
ne yapılabilir? İlkbaharda da çiçekler açar, yağmurlar bazen yağar.
Evet, ilkbaharda yağmur çok yağıyordu. Haklısın Mustafa. Başka ne vardı?
Başka? Ee, üstümüze bazen ince mont, e, ince kıyafetler falan giyeriz.
Evet, kıştan çıktığımız için kıyafetlerimiz sıcaklık on on beş derece arttığı için kıyafetlerimizi inceltmemiz lazım biraz daha. Doğru diyorsun. Tebrik ediyorum seni Mustafa. İlkbaharda peki hangi meyveler yetişir, sebzeler, meyveler var mı bilgin?
Ee, Bildiğim kadar çilek,
Evet, süper.
elma,
Elma da yetişebilir, erik de yetişebilir.
erik.
Ondan sonra sebzelerden de bildiğim kadarıyla benim de havuç vardı.
Evet.
Bunlar da böyle. Peki ilkbaharda anlattık. Sonra ilkbahardan sonra hangi mevsim geliyor?
İlkbahardan sonra
Ne gelir? Sıcak mevsim, en sıcak mevsim.
yaz.
Yaz geliyor. Yazın denize gidiyoruz. Ondan sonra e, eğleniyoruz.
Havalar sıcak oluyor. Çok e, açık öyle falan kısa kollar giyiyoruz.
Evet, ince kıyafetler, kısa kollular giyiyoruz. Evet evet haklısın. Böyle dondurma yediğimiz mevsim oluyor böyle.
Altımıza şort giyiyoruz.
Evet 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 yaz en çok sevdiğim, benim de en çok sevdiğim mevsimdir Mustafa.
Denize giriyor.
Mustafa'nın da en çok sevdiği mevsimdir. Yazın ne vardı meyvelerden mesela, meyve sebzeler mesela çok bol olur o zaman. Ne vardı?
E, karpuz, kavun, çilek.
Evet. Çilek de olabiliyor evet.
E, benim üzüm.
Üzüm.
Çok severim üzüm.
Evet üzüm böyle. Biz özellikle senin sevdiğin neydi? Çekirdeksiz üzümdü.
Evet.
Ondan sonra sebzelerden de bamya, bezelye hep bu mevsimlerde oluyor.
Evet.
Taze fasulye.
Ya.
Bunlar hep bu zamanlarda oluyor değil mi Mustafa?
Evet.
Evet, ilkbahar bittikten sonra, pardon özür dilerim, yaz bittikten sonra hangi mevsime geliyoruz?
İlkbahar.
Hayır.
Anne.
Ee, sonbahar. Evet şu anki mes- mesela şu sonbahar ayındayız.
Aa, kafam karıştı ya.
Evet. Eylül, Ekim, Kasım ayları sonbahar.
Ya.
Kafan karıştığını anlıyorum. Bu da yılın son mevsimiydi.
Ya.
Değil mi? Sonbahar adı üstünde. Sonbahar.
Doğru.
Sonbahar mevsimi de e, en son mevsimdi Mustafa. Bu, bunda ne olur? Ne olur? Ne yaparız mesela? Bu mevsimde biz mesela ne yapıyoruz şimdi?
Ee, mesela e, sonbahar, ay sonbahar diyorum ya, biraz daha kalın kıyafetler giyeriz.
Yazdan çıktık. Evet. Evet.
Evimizde sobaları açarız.
Yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Doğru diyorsun. Sıcaklık on on beş derece düşmeye başlıyor yavaş yavaş. Evet.
Başlıyor.
Kalın giymeye başlıyoruz yavaş yavaş. Çünkü kışa geliyor. Onun için biraz daha dikkatli giymemiz gerekiyor değil mi?
Evet. Mont falan giyiyoruz.
Mont falan giyiyoruz. Yağmurluk giyiniyoruz. Evet harikasın Mustafa. Bu mevsimde de
Yağmur yağında yağmurluk da giyiyoruz.
evet harikasın Mustafa. Bu mevsimde de mesela ne yetişiyordu? E, dolmalık biber yetişiyormuş. İncir yetişiyordu. Ondan sonra patlıcan yetişiyordu. Benim bildiğim bu kadar Mustafa. Yani mevsimler dört mevsim. Hadi tekrar edelim. Dört mevsim vardı.
Evet, dört.
İlk mevsim kış.
Kış,
İkinci mevsim kıştan sonra ilkbahar.
ilkbahar,
İlkbahardan sonra en sıcak mevsim.
yaz,
Yazdan sonra sıcaklıkların düştüğü mevsim sonbahar.
Sonbahar.
Dört mevsimi de tekrar ettik Mustafa'yla. Bu mevsimlerimizde her mevsimin kendine güzel zaman, her şeyi var yani. Kendine özellikleri, kendine has özellikleri var. Ve bizim anlatacak, anlatacaklarımız da bu kadar. Çok konuştum, dilim bile e, sürçmeye başladı. Bize söylemek iste...
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Biz Mustafa ile böyle şeyler çekmeye devam edeceğiz. Bilgiler vermeye devam edeceğiz sizlere.
Eğer like ve abone atarsanız bu videolar daha çok gelir.
Vay, Mustafa'daki şeye bakın, cevhere bakın, ne kadar istekli konuşuyor. Teşekkür ederim Mustafa. Görüşürüz o zaman. Hadi hoşça kal.
Görüşürüz.
Bay bay. Seni seviyorum.
Bay bay.
Biz sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.